Olamaz. Gecenin bu saatinde bu sokaktan nasıl geçeyim ben? Arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerek Ferites ailesi. Umarım etraftan şibidi tuvalet çıkmaz. Evet Ferites ailesi, şu anda zaman durdu. Sağdan ve soldan şibidi tuvaletler çıkmamız için hemen videomuza like atın. 3 saniyeniz var. Ah, yetişemediniz. Bu da ne böyle? Hayır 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 hayır.
Gel buraya seni Ferites.
Aa, peşimdeler. Geliyorlar, hayır. Bırak beni. Bırakmalısın. Hayır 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 hayır. Evet Ferites ailesi, şu anda kanalımıza abone olup bana yardım edebilmesi için bir Titan çağırabilirsiniz. Hemen kanalımıza abone olun ve bir Titan çağırın. 5 saniyeniz var. Ah, teşekkür ederim.
Hey, ne oluyor burada? Gelin buraya. Benden kaçamayacaksınız.
Video bitmedi. Hemen sol aşağı tıklayıp videonun devamını izlemeye ne dersiniz? Çabuk tıklayın.